Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün PKXD'de parkur yaparak yanımda XS'ler var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu anda galiba dondu bilmiyorum ama yani buradaydı arkadaşlar. Ben de davet etmiştim. Bugün konu değil parkur yaparken sizlere birkaç bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle davet ediyorum arkadaşlarımı ve sizlere bir tane konu söyleyeceğim. Yani mesela ben yarın arkadaşlar buluşma yapmayı düşünüyorum. Onun için hemen şöyle parkurumuza başlayalım. XS'ler gelir diye düşünüyorum zaten. Taşımaya basalım şöyle. Ne kadar güzel dizayn olmuş. Her neyse. Ben yarın buluşma yapacağım arkadaşlar. Yine her zamanki gibi bizim buluşma saatimiz 15 arkadaşlar. Umarım gelir. Bir dakika. Evet geldi arkadaşlar. Gel. Şöyle o gelsin. Evet arkadaşlar bizim buluşma saatimiz en güzel saat ya 12 ya da 15 arasında ya 15 ya da 17 arasında oluyor arkadaşlar. Yani ben o zamanlar aktif oluyorum ya da video çekebiliyorum. Şu anda saat bir dakika. Şu anda saat görmüş olduğunuz gibi 19. Çünkü bunu belki sonraki saatlerde ya da pazar günü çektiğim videoyu cumartesi günü atıyorum. Bir sonraki cumartesi. Cumartesi günü çektiğim videoyu pazartesi günü atıyorum gibi bir şey, öyle değişiyor arkadaşlar. Yani videolara çok emek veriyorum açıkçası. Umarım like atıp abone olmuşsunuzdur şimdiden. Ve arkadaşlar şöyle ben bir de çekiliş yapmayı düşünüyorum. Çekiliş yapmayı düşünüyorum tekrardan. Katılmak isteyenler için şartları söylüyorum. Abone olup like atmak ve yorumlara katılıyorum yazmak. Bu kadar, zaten klasik bir kuraldır bu arkadaşlar. Her neyse şöyle biraz bekleyelim. Ve gelmiş, evet. Merhaba. Ve arkadaşlar mesela ben başka videolar çekmeyi düşünüyorum. Size konu fikirleri olan varsa yorumlara yazmayı unutmasın. Örneğin arkadaşlar kombin videosu çekeceğim. Sonra başka part 2'sini çekmediğim video varsa onları bana söyleyebilirsiniz. Sandık dost takası mesela örnek aklıma geldi. Böyle bu şekilde petlerim var arkadaşlar. Daha değişiyor tabii ki de. Yeni yeni petler alıyorum. O yüzden sizlere söz veremem. Arkadaş isteği atmak isteyenler de yorumlara yazabilir. Ama mesela arkadaşlar istediğiniz her şeyi verebilirim. Diğer hesaptan da sizlere like atıp abone olabilirim. Abone olmak <laughs> derken bir dakika, like atıp sizleri takip edebilirim beğeninizi. Şöyle herhangi.
Neyse arkadaşlar, çekiliş fark etmez. Etmez, bir dakika. Neyse fark etmez arkadaşlar, olmadı. Her neyse. Bir dakika, video oyunu olduğunu açıklayacağım. Benim takipçilerimin kanalına da abone olup like atmayı unutmayın. Aşağıya etiketlerim arkadaşlar. Biz biliyorsunuz ki kanal olarak çok hızlı gelişiyoruz. Bu yüzden daha farklı videolar çekeceğim. Yani böyle genişleyeceğim. Sürekli daha farklı videolar çekmeyi, daha farklı oyunlar oynamayı düşünüyorum. Ve diğer YouTuber'lardansa daha hızlı bir şekilde farklı oyunlara geçiş yapıyorum. Eğer bu videoya bu sefer arkadaşlar çok fazla like'lar gelebiliyor isterseniz ama bazı arkadaşlarımız izleyip abone olmayıp like atmıyor. Bu yüzden arkadaşlar mesela bu elimizde olan bir şey. İsterseniz her şeyi yapabilirsiniz. İstersek her şeyi biz başarabiliriz arkadaşlar. Bir kanal ailesi olarak. Arkadaşlar bu videoyu hemen bir 200 like yapıyoruz. Ve benim shorts videomu da biliyorsunuz ki çok emek vermiştim ve ilk shorts videomdu. Onu da 200 abone yapalım. Ben bir Pkxd kanalıyım normalde arkadaşlar. Ama PKX'de ağırlıklı daha farklı videolar çekerim. Ve şu an bilgilendirme videosu çekiyorum mesela. Ve kısa olacak yani. Şöyle hemen kısmayı düşünüyorum. Bir dakika. <clears throat> Evet arkadaşlar. İleride daha fazla geliştiğimizde sizlerle videolar çekmeyi düşünüyorum. Çekilişte mesela günlere bakalım. 4 Ağustos. Sesler gelmiş. Şöyle bir dakika. Bakalım. Evet geldi. Evet arkadaşlar, ben çekiliş konusunda her şeyi yapabilirim. Ama lütfen çekilişten sonra abonelikten çıkmayın. Ve bir sonraki çekilişe katılma şansınız azalır arkadaşlar. Ve böylelikle asla çekilişe katılamazsınız. Sürekli abone olup like atıp sonra tekrardan abonelikten çıkmak işi yapmayı düşünüyorum. Hermes vereceğim. Çıkan kişiye tek bir kişi çıkacak ve itiraz olmayacak. Şu anda 4 Ağustos. 10 Ağustos'a kadar süremiz olsun. Katılanlar mutlaka katılıyorum yazsın. Ben yazmasın arkadaşlar. Katılıyorum yazsın çekilişe. O kişilere ekleyeceğim ve 10 Ağustos'a kadar. Sonrasında 3. çekilişe katılırsınız zaten. Yani böyle saçma bir video oldu şu anda aslında. Bilgilendirme birazcık saçma oldu sadece. Size birkaç bir şey söylemek istedim. Diğer videolara sığdıramadım. Ve parkur videosu arkadaşlar yarın gelecek. Yarın buluşma var 15'te. O zaman parkur videosu yapacağız arkadaşlar. Çok istenen videoları çekiyorum. Part 2 olacak yani.
Yani diyeceklerim bu kadardı. Umarım şu anda eğlenmişsinizdir ve konuyu anlamışsınızdır. Sizlere sadece birkaç bir şey söylemek istedim. Yani toplulukta her şeyi bildirmek biraz zor oluyor bana. Bana istek at işte şöyle yerler geliyor. Biz shorts çekelim. Ve şöyle bir şey var. Onun da çekilişini yapacağım arkadaşlar. En fazla çıkan 10 kişiyle shorts çekeceğiz arkadaşlar. Ne zaman olduğu belli olmaz ama her zaman çekerim sizlerle. Ben shorts çekmeyi çok severim arkadaşlar. Ama çıkan 10 kişiyle daha farklı shortslar çekeceğiz. Daha farklı, bu da sürpriz olsun arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Diğer videolarımı da izlemeyi, göz atmayı unutmayın. Eğer gerçekten ne bileyim işte paylaşmayı unutmayın ki bana da abone olsunlar. Diğer paylaştığınız kişi bana abone olsun arkadaşlar. Çünkü yani çok hızlı artıyoruz. Hepinize gerçekten çok teşekkür ederim. Ama bu aralar şu anki hedefimiz 200 abone. Ve like'lar gerçekten çok hızlı artıyor. Baktım en popüler videom şu an ablamla çektiğim pet takası videosu arkadaşlar. Ama ileride mesela şu anda en popüler olması gereken videom bence şu benim para yatırdığım ikinci video arkadaşlar. Para yatırma videolarını çok izliyorsunuz. Belki de devamı gelir bilmiyorum. Yani bu kadar da diyeceklerim. 8 dakikalık bir konuşma yaptım. Belki de inşaattan bazı kısımları keserim. O yüzden 6-5 dakika falan olur. Yani diyeceklerim bu kadar. İsterseniz videoyu burada sonlandırabilirsiniz. Ben de şöyle keyfiniz yerine gelsin diye parkur bölümü yapmaya devam edeceğim. Böyle arkadaşlar. Bazen rahatlatıyor çünkü beni, siz de yapıyorum bilmiyorum ama sürekli düşmeden, hiç düşmeden kusursuz ilerlemek beni rahatlatıyor ama ben kusursuz ilerleyemedim. Olsun, ileride daha çok gelişeceğiz ve kombin önerisi olan varsa yorumlara yazabilir mi? Yani görmüş olduğunuz gibi daha önce size göstermiştim. Böyle hesabımda olan bazı şeyleri göstermiştim, tanıtmıştım. Böyle bu kombinle, bu şeylerle yapılabilecek kombinleri bana yazın lütfen. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Ve şöyle hoşçakalın arkadaşlar.